Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Vodafone'un Aralık ayı kampanyaları ile karşınızdayız. İlk başta faturalılardan başlayalım arkadaşlar. Faturalılar arkadaşlar Red 20 ve Red 25 olanlar var. Her yöne 1000 dakika, diğerinde ise 1500 dakika var. Buradaki fiyatların üzerine 3'er TL ekliyorsunuz arkadaşlar vergi olarak. Bunu sizlere söyleyelim. Burada da yine Red 30 var. 30 artı 5 GB var. 2000 dakika sınırsız arkadaşlar. Şu uygulamaları kullanabiliyorsunuz. YouTube bunun içinde yok. Yalnız şunun içinde YouTube var arkadaşlar. Bir de Redli Genç, yani 25 yaş altı olması gerekiyor zannedersem. Bunlarda bu ikisi var arkadaşlar. Sınırsız oyun, sınırsız oyun diyor. Tabii ki bunun da yine açıklamaları altında yazıyor arkadaşlar. İlk ay bunlara 20 GB veriyor arkadaşlar. Vodafone faturalı arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi alt kısma geliyoruz. Burada uyumlu paketleri var. Uyumlu 1 özel, uyumlu fırsat 5, uyumlu fırsat 8 diye. Arkadaşlar şu üçü, hani şu 1, 2 ve 3. sıradakiler arkadaşlar. Faturasızdan, Vodafone'un kendi içindeki faturasızdan faturalıya dönenler için yine bu fiyatın üzerine siz 3'er TL ekliyorsunuz en az. Çünkü 2.80 90, 2.90 falan 95 mi artık ne vergi var. Bilginiz olsun. Şu diğerleri de diğer operatörlerden gelişler için kampanyalar, yani diğer operatörlerden gelenler veya yeni hat alanlar için arkadaşlar bunlar geçerli oluyor. Yine dediğimiz gibi bunlar da yeni hat alanlar veya diğer operatörlerden geçenler için geçerli arkadaşlar. Şu ilk baştaki faturasızdan faturalıya yeni dönecek olanlar, dönenler arkadaşlar. Aralık ayı boyunca dediğim gibi. Şimdi biz faturasızlara dönelim. <laughs> Fakirlerin diyecektim de. Belki de zenginlerimiz de vardır. Şimdi burada arkadaşlar 500 MB, 250 SMS, 2500 dakika, 27 TL. Yine üzerine 3 TL koyuyorsun arkadaşlar vergi. Ya da 3 TL bundan düşüyor. 6 ay fiyat garantisi var burada arkadaşlar. Fiyatlar değişmiyor 6 ay. Bilginiz olsun. Fiyat garantisi demesinin sebebi bu arkadaşlar. 6 ay fiyat değişmiyor. Bir de bu paketlerden yüklediğiniz zaman siz 1 GB'ı 1 TL'ye ya da 250 dakikayı 1 TL'ye yüklüyorsunuz. Yani bu kolay paketlerden yüklediğiniz zaman, şu 4 paketten birinden yüklediğiniz zaman siz aynı post cihazından tekrar numaranızı girdiğinizde arkadaşlar 1 GB'ı ya da 250 dakikayı 1 TL'ye satın alabiliyorsunuz. Vodafone bayilerinde post cihazını kullanarak arkadaşlar. Vodafone bayileri post cihazları kullanıyor. Bilginiz olsun. İnternette bunlar geçerli değildir zannedersem.
Diğer yandan şurası geçişler arkadaşlar, yine yeni hat alanlar. Pardon, özür dilerim. Burası yeni hat alanlar değil. Şurası yeni hat alanlara özel. Arkadaşlar genç tarifeler süper kolay paket 25 GB 250 SMS 750 dakika 30 TL, yine 3 TL'de vergi koyun üzerine. Genç süper kolay arkadaşlar paket 25 artı 5 GB 250 SMS 750 dakika sınırsız WhatsApp var. Yine bu da 35 TL arkadaşlar. Burada bir de şu var 2, 3, 2. 3. 5. ve 7 GB Free Zone güzelliğinin geçerli olduğu uygulamalarda şunlar arkadaşlar. Twitter, YouTube var, Facebook var, Instagram var arkadaşlar. Burada da paketlerimiz bunlar arkadaşlar. Şöyle uzaktan sizlere Vodafone faturasız paketlerini sizlere göstereyim. Şunu da demeyi unutmuşken sizlere söyleyeyim. Arkadaşlar yeni hat alanlara, faturalıya geçenlere ilk ay 20 GB hediye arkadaşlar. Tüm red tarifelerinde, bakın red tarifelerinde ilk ay 20 GB hediye.
Yani
Evet dostlar, anlatacaklarımız bu kadar. Kanalımıza abone olup beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum.
Osmanlı Türklük var değil mi?
Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Şöyle son son fiyatları güzel bir şekilde sizlere gösterelim istiyorum.
Türk. Osmanlı ve Türk'ün biraz daha ikinci, üçüncü tam anlamıyla.
Evet.
Osmanlı kendisi Türklükle başladı. Sonra gittikçe gittikçe ne oldu? Hep devşirmeler toplaya toplaya devşirmeler. Yani krallıktan çok.